Geliyor mu?
Evet, karşımda oturuyor şu an.
Tamam. Bir sesini duyayım. Merhaba, ismi ne?
Mustafa Kemal.
Tamam. Mustafa Kemal amca merhaba. Bir sesini duyalım. Kendini göstermese de merhaba. Ne?
Merhaba diyor da uzağımda.
Merhaba, merhaba. Kolay gelsin.
Tamam. Sağ olun. İstiyor musunuz yağ bezenizin gitmesini?
Evet, evet. E, tepemde bir yağ bezi var. Alnımın biraz üzerinde sağ tarafta.
Evet. Evet.
Yıllardır duruyor.
Tamam. Ee, Mustafa Kemal amca beraber isteyeceğiz. Bakalım Yaradan ne kadar verecek. Beraber göreceğiz, tamam mı? Hı.
Evet.
Nasıl?
Evet, evet. Tamam diyorum hani.
Peki. O da göz Heh, o da gözlerini kapatsın. Ee, Mustafa Kemal amca. Siz de göz gözlerinizi kapatın.
Ama bitti.
Tamam. Derin nefes alın. Öyle kalın, enerji aksın. Rahat olun. Rahat. Akıyor enerji. Tamam. Şimdi e, gözlerinizi açın. Bakın. Şimdi yüzde yüz gitmiş mi? Ne olmuş? Anlatın, yüzde kaç gitmiş?
Elini bir çek.
Hadi bak bak. Duruyor.
Yüzde altmış yetmiş gibi gitmiş.
Daha bir
Tamam.
elli.
Tamam.
Evet.
O yumuşamış mı gittikçe? Nasıl olmuş?
Sanki yayılmış gibi.
Yayışmış.
Yayılmış.
O topak gibi böyle hani yarım gibi.
Heh, hı hı.
Hani şimdi yayışmış. O yükseklik, o tümseklikten ziyade daha yayışmış. Ama yüzde
Tamam. Öyle öyle yüzde altmış yetmiş. Peki e, o işte yayılarak yok oluyor. Yaradan'ın nuru, enerji akıyor. Haydi devam ediyoruz. Siz devam ettikçe o gider. Tekrar sayın, şöyle deyin, elli tane daha Dilek Doğan vesilesi gitti, yayıldı, değil mi? Onu mu diyorsunuz? Fındıktan büyüktü, yayıldı.
Öyle bir de.
orada görünmez şimdi.
Oradan canlı yayında değil misin? Görünüyor.
Orada şey olarak göremez şimdi.
Ha.
Tamam amcacığım, e, yayınımızın süresi de az kalıyor. E, siz böyle bir merhaba şey deyin de e, hepsi gitsin bari.
Evet. Ah, merhabalar, merhabalar. Şurada bak, bak şurada bir tepemde şu işte parmağımla gösteriyorum.
Hı, hı. E, Evet,
O bir nasıl diyeyim şöyle bir fındık büyüğünden evet vardı ama şu an sanki e, yayıldı
Yağ bezesi. Fındıktan büyük. Yayıştı.
İşte tamam, şu anda e, çok yayılmış ve pek gözükmüyor. E, gittikçe o yayılıp gidecektir. O, o, e, küçülen onu da yok eder. Yani e, bir şey değil.
İnşallah.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz? Şu anda bile enerji devam ediyor. E, ne düşünüyorsunuz? Kaç senedir vardı o e, yağ bezesi alnınızda?
Gençliğimden belli var. Öyle zannediyorum. Gençliğimden beri var. Ancak saçlarla falan insan bir e, kapatmaya çalışıyorduk. E, insan, e, ameliyat falan da biraz e, korkuyor da.
He. <laughs>
Öylece dur.
Evet.
E, hayırlısı bugüneymiş. E, bu bir enerji mi dua mı hanımefendi?
Evet. He- Hem dua hem enerji e, e, Mustafa Kemal amca. E, yani Yaradan'ın Allah'ın nur enerjisiyle çalışıyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Hayır,
Günlerdir ben eşime benimle oturup sizin videolarınızı izlemenizi, Refik Hoca'nın videolarını izlemesini söylüyorum.
yani
Beni es geçiyordu. Eminim bundan sonra benimle oturup <laughs> seyredecek Dilek Hanım.
Tamam. E, bundan sonra izleyecek misin Kemal amca, Mustafa Kemal amca?
İnşallah bir sonuç e, şey olsun da he, tabii mutlaka şey diyeceğim yani.
Fırsat
Böyle şeyler e, ilk da e, e,
Yani
Tamam.
he, zamanım olmuyor. E, şimdi işten de geliyoruz, hanım da böyle diretiyor. E, hadi hadi diye.
ya, tabii yok. Hı hı.
Bir insan da yap, yapı olarak, insanın yapısı olarak e, bir sonucu görmeyince e, karşısında e,
Ya sorun hı. Hı.
Kabul.
onu kabullenemiyor yani. Görmek istiyor yani. Bir
E şimdi, tamam e şimdi bir sonucu gördün yani şey e, küçüldü ve şey oldu değil mi? Şaşırdın önce, dedin nasıl olur?
İnşallah inşallah. Yani bakarız bakalım. Yarın bir, <laughs> e, bugün şöyle bir kendime geleyim. Yalnız bir, e, geçmişten belli böyle bir enerji olayını karşı tarafa yansıtabilmek e, güzel bir şey yani. Bu bir enerji olduğunu insandaki bir enerji var yani de
Evet.
Biz kullanasınız.
e, bu e, he, biz o enerji işte e, beynimizi nasıl kullanacağız?
Evet.
Beynimiz olarak yani enerji karşı tarafa diyor.
Evet.
Sonunda ikna ettim Dilek Hanım. Çok teşekkür ederim.
E, yo, güzel konuşuyor Mustafa amca. E, e, isminiz de çok güzel. Sevdim Atatürk'ün ismi ne güzel.
Doğduğu için babası Mustafa Kemal koymuş Dilek Hanım.
Harika. Benim de bir tanıdığımın oğlu Mustafa Kemal. Çok güzel bir şey. Ee, Mustafa amcacığım, e, gerçekten o dedikleriniz çok doğru. Biraz e, mikrofonu şeyi tutar mısınız? Mustafa amcayla muhabbet edeyim. Ee, bizim kutsal kitaplarımıza göre Hazreti Süleyman döneminde de bu varmış. Biliyorsunuz kuşları, hayvanları, bitkileri şifalandırıyormuş. Değil mi?
Evet. İşte burada o enerjiyi kullanabilme özelliğine sahip insanlar nasıl kullanacağız? İşte e, var oldu.
Onun bunun hem de biz e- eğitimini de veriyoruz. Yani insanlar evet şu anda beyinlerinin yüzde beşini kullanıyor. Biz bunun e, bir eğitimiyle yüzde yüzünü kullanabiliyor. İşte buradan enerjiyle senin kafandaki yağ bezesi fındıktan daha büyük şeyi işte öyle yok ediyoruz, küçültüyoruz. Önce ve enerjiyle sen de ilk bak gördün, değil mi?
Evet. De işte demek ki eğitimle oluyormuş veya bazılarında da herhalde bir doğuştan da oluruz. Ben değil, ben dediğin şey diyordum yani.
<laughs>
Öyle bir hayal diyordum.
Evet.
Geçti böyle böyle bir şeye de var yani. Enerjiye böyle bir şey olduğunu biliyorum yani. Ee, enerjini insandaki o enerji.
Evet. Vallahi temiz kalp olan herkes yapabilir. Ee, yaparsın.
Evet.
Ee, ben geçen yayında sayısız vücudunda bayanın sihirler vardı. Sayısız doktor bana önermiş, demiş Dilek Doğan'a git.
Evet.
Ee, çalıştık böyle canlı yayında. Harika sonuçlar aldık. Güzel. Ben ya- böyle yazmıştı bana sihir dedim, kaç tane sihirim var? Diyor ki sayısını bilemem çok diyor. <laughs> Ortalama ne kadar? otuz diyor. Sadece otuz boynunun bir kenarındaymış. Yani böyle e, harika sonuçlar oluyor.
Evet.
Tabii sü- biraz süre lazım. E, hani süre olsa bir daha bir daha çalışırız ama <clears throat> şu an bakın sizin yüzde kaç gitti? Yayılma azaldı mı? Enerji devam ediyor çünkü.
Evet. Allah. Yok.
Herhalde ar- arıyor bulamıyorsun herhalde.
Yok var ya elime e, hissi, hisse e, daha var yani.
Hafif ne kadar gitti? Onu söyle.
yüzde seksen falan gitti.
Ama yüz, yüzde seksen demiyor da yüzde yetmiş olabilir yani, evet. Da onu artık ben ya, yarın tam şey, de, devam ediyor değil mi bu?
Ha, Tam, tabii tabii. Şimdi siz e, e, yani yüzde düşünsene sekseni yetmişi veren yaradan yüzde yüzü de verir. İnancınızı koruyun. Aynı şekilde ben enerji gönderiyorum. Siz de e, süremiz a- şey oluyor ya, onun için aynı şekilde sayı sayın. üç yüz tane eşinizle beraber oturun sayın. Nuri Şah Ötem sonsuz deyin.
Şeyim gitti deyin. Sonra e, eşiniz WhatsApp'tan bana yazar, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler Dilek Hanım, sağ olun.
Sağ olun.
E, e, şey biraz sesli söyle Mustafa abi, senin e, ille saklananın sesini duymak istiyoruz. Neyse, rahmetli babam da.
Teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Vallahi Allah razı olsun yani. Bizim söyleyeceğimiz bu. Yani bir insanlara böyle bir e, elinizde olan bir güzelliği karşı tarafa yansıtmış olmanız e, en güzel. E, onlardan da teşekkür almanız veya dua almanız en güzel şey sizin için öyle. Bizim için de sağlığımıza kavuşmuş olmamız en güzel şey. Her şey güzel yani.
Ne güzel.
Allah yolumuzu açık etsin.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Şifa olsun inşallah. Ee, böyle işte e, ne e, diyecek bir şey yok. Biz e, Yaradan veriyor. Biz ya, e, elç, elçiyiz diyelim ya da vesile oluyoruz. Değil mi?
Evet.
Dilek Hanım, biz şimdi üç yüz tane daha söyleyeceğiz değil mi?
Şifa olsun. Heh. Evet, üç yüz tane söyleyin güzelce. E, şey, e, Nuri Şah Ötemiz sonsuz deyin. E, yağ bezesi tamamen gitti. Siz Güneş öğretmenin annesi babası mısınız?
Tamam. Evet.
Hı?
Zehra'nın evet annesi babasıyız.
Sesiniz gelmiyor. Güneş öğretmenin.
Evet, evet. Evet.
E vallahi siz e, siz ailece bana abone oldunuz. Hadi öptüm, bay bay, görüşürüz.
Ama alacağım, ben kararımı verdim inşallah.
İnşallah al al.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, şifa olsun. Ne sayacaksın söyle bakayım.
Şahötemiz sonsuz yağ bezimiz gitti.
Gitti.
Tamam. Evet, öyle söyleyin.
Oldu.
Dilek Doğan vesilesiyle de Dilek Doğan vesilesiyle dediğin.
Evet, ben size yazarım.
Nuri Şah Ötemiz sonsuz. Bay bay, görüşürüz. Ee, sayfamda bütün arkadaşlara, herkese selamlar. Birisi yazmış, saç dökülmesi için de şey var mı? Buradan şifa gönderiyorum. İnşallah saçınızın dökülmesi son bulur, şifa olur inşallah. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Hadi şifa olsun. Bay bay.
Sağ olun.